Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu noktalama işaretleri. İlk olarak tabii ki noktayla başlayalım. Cümlenin sonuna konulur. Her zaman cümlemizin sonuna nokta koyuyoruz zaten. Mesela bugün dersimizde noktalama işaretlerini işledik. Nokta. Her zaman cümlenin sonuna nokta koyuyoruz. Bunu zaten ilkokuldan beri biliyoruz. Yine de ilk maddemiz budur. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Bak özellikle bazı dedim. Çünkü her kısaltmanın sonuna nokta konmaz. Mesela hangi kısaltmalar? Mah. Mah neyin kısaltmasıdır? Mahalle. DR demiş neyin kısaltmasıdır? Doktor. AV demiş neyin kısaltmasıdır? Avukat. Bunların kısaltmalarında bu şekilde noktalar konulur. Ve sayılardan sonra sıra belirtmek için konulur. Incı inci, uncu üncü anlamı kazandırır. 12. 5. 9. 13. gibi gibi. Arka arkaya sıralanan sayılarda en sonuncu sayının sonuna nokta, diğerlerinin arasına virgül konulur demişiz. Mesela bugün 3, 4, 5 ve 6. saatimizde çok güzel ders işledik. Ben bu cümleyi şu şekilde yazamam. Bugün 3. 4. 5. ve 6. saatimizde çok güzel ders işledik yazmamalıyım. Onun yerine 3 virgül, 4 virgül, 5 ve en sonuncusuna nokta, 6. saatlerimizde çok güzel ders işledik şeklinde yazmalıyım. Aynı zamanda tarihlerin yazımında da gün, ay ve yılı birbirinden ayırmak için kullanılır. Mesela 11, 11, 2000 derken 11 nokta 11 nokta 2000 şeklinde yazılmalıdır. Ya da 23 04 2021'de yine aynı şekilde gün, ay ve yılı ayırmak için kullanılan bir noktalama işaretidir. Ama tarihleri yazarken ay kısmında, yani şu ortadaki kısımda eğer sayıyla değil de harflerle yazarsa hiçbir noktalama işareti gelemez. Mesela 11 Kasım 2000 derken eğer ben buraya Kasım şeklinde yazarsam buraya noktalama işareti getiremem. Doğru yazım 11 Kasım 2000'dir. Araya hiçbir noktalama işareti gelemez. Saat ve dakikaların arasında nokta konulur. Şimdi bak, bu konu çok karıştırılıyor. Bana diyeceksiniz ki aa hocam hayır, saat ve dakikaların arasında nokta değil iki nokta konulur. Mesela şu an saat kaç? 20.11. Bak şu anda ben tabletime baktığımda dahi nasıl yazmışlar biliyor musun? 20.11 diye yazmışlar. Yanlış. Yanlış. Bu tabletin saati bile yanlış. Telefonlarımızdaki yanlış.
iPad'lerimizdeki, bilgisayarlarımızdaki, akıllı saatlerimizdeki tüm saat yazımları maalesef ki yanlış yazımdır arkadaşlar. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın ki saat ve dakikaların arasına hiçbir zaman iki nokta konulmaz. Sadece nokta konulur. Yani benim doğru yazımım 20.11 şeklinde olacaktı. Burada çok fazla sizin kafanızı karıştırabilirler. Lütfen dikkat edin. Gördüğümüz tüm teknolojik aletlerdeki saatlerin yazımı yanlıştır. Saat 14.30'da randevum var derken 14.30 yazsaydı yazım yanlışı olacaktı. Bizim için önemli olan telefon, tablet, televizyon değil, Türk Dil Kurumu'nun neyi kabul ettiğidir. Çünkü bize sınavda Türk Dil Kurumu'nun soracağı, Türk Dil Kurumu'nun içinde olan bilgiler sorulur ve Türk Dil Kurumu da diyor ki saatlerin arasına iki nokta konulmaz. Kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonuna konur. Künye dediğimiz o kitabın açılımıdır. Mesela Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılan Çalıkuşu kitabı Türk Dil Kurumu tarafından Ankara'da 2005 yılında basılmıştır. Tam olarak bu açılımdır. Bu Çalıkuşu kitabının künyesidir. Hepsinin arasına virgül, en sonuna nokta konulur. Bunu şuradan aklınıza tutun. Cümlenin sonuna da her zaman ne koyuyorduk zaten? Nokta. Bunu da bir cümle gibi düşünsek en sonuna ne koyacağız? Nokta. 4 ve üzeri rakamdan oluşan sayılar sondan başlayarak üçlü gruplara ayrılır ve arasına nokta konur. Mesela şurayı bir büyütelim. Görüyorsunuz değil mi? Bir sürü sayı var. Ben bunu ayırırken şunu yapmayacağım. 1, 4, 9, 6, 0, 2, 6, 3, 9, 1. Hayır. Benim ayırmam gereken şey şu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sondan başlayarak üçerli gruplara ayırırım ve her birinin arasına nokta koyarım. Bak 1 nokta 496.026.391 doğru yazılımdır. Aynı zamanda genel ağ adreslerinde de kullanılır. İşte http :// www.instagram.com derken yine nokta işaretini kullanırız. Aynı zamanda da matematikte çarpma işlemi olarak kullanılır. Ben 4.20'ye 4 çarpı 20 eşittir 80 de diyebilirim. 4.20 eşittir 80 de diyebilirim. İkisi de aynı kapıya çıkar. Gelelim virgüle. Virgül eş görevli sözcüklerin arasına konulur. Mesela eş görevli sözcüklerden kastımız nedir? Türkçe, İngilizce ve matematik dersinden ödevim var. Eş görevli sözcük bunun üçünün de birer ders olması ve eş görevli, görevi aynı. Yani hepsinin görevi ders adı olmasıdır. Türkçe, İngilizce ve matematik derken burada zaten bağlaç kullanılmış, yanına noktalama işareti gelmez. Ama Türkçe ve İngilizcenin arasına virgül gelir.
Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Hocam sıralı cümle ne dersem sıralı cümlenin konusu 8. sınıftadır. Ama ben size çok kısa anlatayım. Sıralı cümle iki tane cümlenin yan yana gelişidir. İstersek bu iki cümleyi virgülle ayırırız. İstersek noktalı virgülle ayırırız. Bu bir cümle, bu ikinci cümle. Bu bir cümle, bu ikinci cümle. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konulur. Bakalım. Sıla Hoca bize noktalama işaretlerini anlatırken konunun hiç zor olmadığını söyledi. Bizim burada eylemimiz ne? Söyledi. Yapmak, söylemiş. Yüklem. Peki bize bunu söyleyen kim? Sıla Hoca. Sıla Hoca ile yüklem arasında ne kadar kelime var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kelime var. Ben bu 8 tane kelimenin bayağı bir mesafe olduğunu görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Ve sana diyor ki eğer bu mesafe fazlaysa sen öznenin yanına bir virgül koy ki öznenin kim olduğu, ne olduğu ortaya çıksın diyor. Aynı zamanda ara söz ve ara cümleleri de birbirinden ayırmak için konulur. Mesela ara söz nedir derseniz şurayı bir silelim. Ara söz bir cümlenin içerisinde cümledeki bir sözcüğün açıklayıcısı niteliğinde olan, cümleden çıkarttığım zaman cümlenin anlamını bozmayan söz veya sözcük gruplarına denir. Mesela burada demişiz ki Bodrum'a Güler ablamı virgül manevi ablam virgül görmek için gittim. Şimdi ben Güler ablamın bana kim olduğunu söylüyorum. Manevi ablam olduğunu söylüyorum. Peki ben bu manevi ablam kelimesini çıkarttım. Çıkart, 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 çıkart. Ve dedim ki Bodrum'a Güler ablamı görmek için gittim. Cümle aynı. Cümlenin anlamı değişmedi. Ama aynı zamanda kendinden önceki sözcüğün de açıklayıcısı durumuna geldi. Ben o zaman bu manevi ablam sözcük grubuna ne diyormuşum? Ara söz diyormuşum. Ara söz ve ara cümleleri cümle içerisinde belirtmek için ya virgül kullanılır ya da kısa çizgi kullanılır. Sakın unutmuyorsunuz. Genellikle şiirlerde anlatımı güçlendirmek için tekrarlanan kelimelerin arasına konur. Normalde ikilemelerin arasında noktalama işareti gelmez biliyorsunuz. Ama bu farklı bir durum. Bu şiirde anlatımı güçlendirmek için kullanılır. Hemen okuyalım. Şimdi virgülün olmadığını düşünelim, tamam mı? Virgül yok. Merve Merve nasıl gittin beni bırakıp? Bak hızlı okudum. Virgül aynı zamanda bizim bir nefes almamızı sağlar. Ben virgül olmazsa Merve Merve nasıl gittin beni bırakıp? Virgül olduğu durumda da şunu yapacağız. Merve Merve nasıl gittin beni bırakıp?
Derken yanına koyduğum bir virgül hem benim bir tık duraklamamı hem de anlatımı güçlendirmemi sağladı. Burada da dediğimiz gibi şiirlerde özellikle anlatımı güçlendirmek için bu şekilde tekrarlanan kelimelerin arasına virgül kullanılır. Konuşmalarda cümlenin sonuna konulur. Bak şimdi diyoruz ki Sıla Hoca demiş ki bugün kimler benimle dışarı çıkacak? Soru işaretini koymuş. Bunu dediğini belli etmek için de virgül dedi demişiz. Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın cümlesinin sonuna konulur. Aynı zamanda kendisinden sonra red, kabul, teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, hay hay gibi sözcüklerden sonra da konulur. Mesela tamam, gidelim o halde. Bak zaten söylerken bile bir nefes alıyorsun değil mi? Tamam gidelim o halde. Değil. Tamam gidelim o halde. Hayır, ben o elbiseyi giymem. Ben de seninle geleceğim. Hay hay, senin dediğin gibi olsun. Derken hepsinde ufak bir es veriyorum. Bu ufak esin adına ben zaten ne diyorum? Virgül diyorum. Unutmuyorsun ki hayır, yok, evet, peki, pekala, hay hay, olur, tamam gibi sözcüklerin yanına da virgül koyulabilir. Hitaplar genellikle metin türlerindeki mektup türünde yer alır ve mektup türünün en başında biz bir hitap kullanırız. Deriz ki mesela sevgili İrem ya da değerli arkadaşım deriz. Ben buraya sevgili İrem dedim. Şimdi benim bu cümlenin altına inebilmem için buraya bir virgül koymam gerekiyor. Sevgili İrem, sana bir şey diyeceğim. Böyle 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 oldu. Sonra şunu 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 yaşadım. Sevgiler nokta şeklinde bitireceğim. Bu maddeye geçiyorum çünkü bu maddede zarf fiil kısmını sizinle 7. sınıfta işleyeceğiz. 7. sınıfa geçtiğinizde tekrar görüşürüz. Bir sonraki maddeye geçiyorum. Özne olarak kullanılan bu, şu, o, onlar gibi zamirlerden sonra konulur. Ben size hatırlarsanız zamirleri anlatırken işaret zamirleri ve kişi zamirleri olarak anlatmıştım. Ve demiştim ki bazı sözcükler mesela o hem işaret zamiridir hem kişi zamiridir. Eğer o sözcüğü bir insandan bahsediyorsa kişi zamiridir. İnsan dışındaki bir varlıktan bahsediyorsa işaret zamiridir demiştim. Ve diyor ki bu zamirlerden sonra da virgül konulur diyor. Mesela bu hayatımda gördüğüm en güzel kediydi derken kediden bahsediyor. Bu derken bir işaretler bulunuyor. Yani parmağımın ucunda bir şey var. Hatırlarsan böyle öğretmiştim sana. Parmağımın ucunda bir şey var. Görebiliyorum. O halde diyorum ki bu hayatımda gördüğüm en güzel kediydi derken yanına virgülü koyuyorum. Ya da O arkadaşlarının yanına gitmedi derken, o derken bir kişiden bahsediyorum. Kişi zamirinin yanına da virgülü ekliyorum. Az önce hatırlarsanız noktayı anlatırken demiştim ki kitap ve dergi künyelerinin en sonuna konur demiştim nokta için. Ve dedim ki bir kitabın nasıl yazıldığını anlatan bir şeydir künye. Aralarına da virgül konulur demiştim. Mesela Sait Faik Abasıyanık virgül, Son Kuşlar virgül, Yapı Kredi Yayınları virgül, İstanbul virgül 2008 nokta. Bu ne demek? Sait Faik Abasıyanık tarafından yazılan Son Kuşlar adlı kitap Yapı Kredi Yayınları tarafından İstanbul'da 2008 yılında basılmıştır demek. Künyemizin sonuna nokta koyuyoruz. Her birini birbirinden ayırmak için de virgül koyuyoruz. Hemen bir soru çözelim bakalım ne kadar anlamışız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere virgül gelmelidir? Yağmurdan, çamurdan üstü başı batmış. Şimdi buraya nokta koyamam. Soru işareti de koyamam. Ünlem de koyamam. İki nokta da koyamam. Açıklama yok. Tabii ki virgül koyacağım. Perşembe günü 21.30'da maçımız var derken ben size ne demiştim? Hiçbir saat ve dakikanın arasında iki nokta değil ne konuluyordu? Nokta konuluyordu. Geçtim. Ankara yolculuğumuz kaç saat sürer sence? Bak şu an ne yapıyorum? Kaç saat sürer sence? Soru soruyorum. Soru sorulduğu yerde soru işareti gelir. Ondan tek isteğim var. Bir açıklama. Açıklama varsa iki nokta. Bana saygı göstermesi. Hangisine virgül konulmuş? Tabii ki de Adana'da virgül konulmuş. Şimdi de nokta ile ilgili bir sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Biz demiştik ki bazı kısaltmalarda nokta kullanılır. Evet, doçent doktor Mahmut Yüksel ile görüşmeye gittim derken kısaltmada kullanılmış. Doğru. Berra 15 Nisan 2010 tarihinde Ordu'da doğmuş derken ben size ne demiştim? Gün, ay, yılı ayırmak için evet nokta konulur. Ama ay eğer sayıyla değil de harflerle yazıldıysa hiçbir noktalama işareti gelmez demedim mi? Dedim. Burada gelmiş mi? Gelmiş. O zaman yazım yanlışı var. Sınıfımızla akşam yemeği için 19'da buluşacağız. Bak gördün mü? İki nokta gelmemiş. Sen şu an saatine bakıp iki noktayı görebilirsin. Ama önemli olan bizim için Türk Dil Kurumu'nun ne dediğidir. Türk Dil Kurumu da saat ve dakikaların arasında iki nokta değil tek nokta gelir diyor. Doğru. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili neler biliyorsunuz derken yine aynı şekilde sıra belirtir. Sıra belirttiğimizde nokta kullanılır. Doğru. Yanlış cevabım, daha doğrusu doğru cevabım Bursa oldu. Ve noktalama işaretlerinde nokta ve virgül kısmını bitirdik. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videomuzda noktalama işaretlerinden devam edelim diyorum. Bir sonraki videomuza hemen uçmanı bekliyorum. Koşarak gelmeni bekliyorum. Ben oradayım. Seni bekliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.